Herkese merhaba dostlar. Değişik bir video ile karşınızdayız. Bugün sahibi olduğum Fark Edenler kamp alanı, belki de Fark Edenler glamping diyebileceğimiz alanın tanıtımını yapacağım size. Bu videoda yedi aileye, ikisi bungalow, beşi çadır konaklamalı olmak üzere üç gecelik bir tatil hediyemiz olacak, bir çekilişimiz olacak. Onu da anlatacağım, çekiliş içinde neler yapmamız gerektiğini. En son alameti farikamızda arkamda görmüş olduğunuz havuz. Buranın çehresini tamamen değiştirdi. Bilenler muhtemelen konumunu ya da buranın içeriğini biliyorlar ama bilmeyenler için söyleyeyim. Muğla'nın Dalaman ilçesinde, Dalaman ilçesine bağlı ama Göcek'in hemen dibinde, Göcek diyebileceğimiz bir konumda bir orman kampı. Seslerden de duyabileceğiniz üzere, bilmiyorum geliyor mu mikrofona ama cırcır böcekleri içerisinde çam ormanlarının arasında bir orman kampı. Denize yaklaşık dokuz kilometre. Bu nedenle de e, havuz talebi oluştu. Biz de kampımıza havuz ekledik. Birazdan kampın diğer detaylarını da, küçük hoşluklarını da neden glamping diye tarif etmeye çalıştığımızı ya da glamping diye niteleyebileceğimizi anlayabileceğiniz bölümleri göreceğiz. Özel hayatın gizliliğini pek bozmadan mümkünse Ulrich, hızlıca havuza çok fazla detayını görmeden, şu alanda mesela çocuklar için bir trambolinimiz var. Her gün bir şeyler ekliyoruz. Eklemeye de devam edeceğiz. Ben keyifli bir alan yarattığımızı düşünüyorum bu bölümde. Adeta oturma odamızın ya da salonumuzun şöyle kargılarla çevrili, mahremiyeti yüksek salonumuzun ortasına havuz yaptırılmış gibi biraz daha doğal formda çakıl taşlarını kullanarak hem maliyetini avantajlı hale getirip hem de görselliği ön planda tutarak çok güzel bir havuz yaptığımızı düşünüyorum. Arkamda da bilmiyorum çığlıklar, sesler geliyor mu mikrofona ama bayağı eğlenceli anlar yaşanıyor. Ve tabii ki benim vazgeçilmezim basketbol. Küçük bir basketbol detayıyla da süsledik. Havuzda bunlarla eğleniyoruz genellikle. Arkada da gördüğünüz gibi Fark Edenler ahalisi keyfine bakıyor. Bu alan hakkındaki yorum ve görüşlerinizi merak ediyorum açıkçası. Hoşunuza gitti mi? İyi fikirlerle oluşturabilmiş miyiz? Yorumlara yazmanızı rica edeceğim sizden. Ee, şeye mi geçeyim? Çekilişle ilgili bilgiye mi geçeyim yoksa onu biraz daha öteleyelim?
Biraz daha öteleyelim.
Küçük bilgilerle devam edelim. Küçük görsellerle devam edelim.
Tamam.
Neyi gösterelim mesela? Bu kamp alanının olanaklarından bahsederek kampımızda neler var? Ne gibi bir hizmet alabiliyorsunuz? Burası klasik bir kamp alanının dışında hizmet veriyor. Normalde klasik kamp alanlarında ne görürsünüz? Genellikle şu kargılardan oluşan Dört tarafı çevrilmiş, içerisinde bir çukur bulunan tuvalet görürsünüz. Ee, bir tane demir borudan akan bir soğuk su görürsünüz. O tuvaletler için büyük sıralar, büyük kalabalıklar görürsünüz. Yan yana dizilmiş, yaklaşık otuz santimde bir dizilmiş çadırlar görürsünüz. Ee, bizde bunların hiçbiri yok. Bizde yedi gün yirmi dört saat sıcak suyla duş alabileceğiniz iki tane açık, iki tane kapalı duş alanımız var. İstersen duşa gidelim. Burası duş bölgesi. İki tane açık duşumuz var. Havuza gidecekler için, havuza girecekler için öncesinde duş alıp havuza girebilecekleri ve çıktıktan sonra yine hızlıca duş alabilecekleri açık duşlarımız. Bunlar da yine sıcak suya bağlı. yedi gün yirmi dört saat sıcak suyla ya da soğuk suyla duşunuzu alabiliyorsunuz. Hemen bu yanımda da kapalı duşlarımız var. Bunlar da ev konforunda, hatta bir miktar gösterebiliriz bence. Çok aldığımız tepkilerden biri, bayanlar tarafından duşta aldığımız en büyük tepki, gördüğünüz gibi bir kurutma makinesi. Bayanların en çok tepki verdiği hadise de bu oluyor. Ben garipsiyorum gerçi ama yahu duşlarınızda saç kurutma makinesi bile var diyorlar. Ee, niye garipsiyorlar bu kadar bilmiyorum ama sonuçta bir saç kurutma makinesidir. Evet var. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yine ev konforunda hizmet alabilmeniz için duşlarımızın hemen yanında tuvaletlerimiz var. Bunlar da opet tuvaletleri diye tabir edilen, e, ismi neydi? Pakolet. Zıtlı pakoletlerden oluşan son derece hijyenik ve ev konforunda tuvaletler gönül rahatlığıyla yine kullanabiliyorsunuz. Ortak kullanım alanlarında birazdan detayını yine gösteririz. Açık mutfağımız var, lavabolarımız var, internetimiz var. Çadırların hemen yanında elektrik var. Bunlar son derece kullanışlı hale getiriyor. Bu kampı diğer kamplardan çok daha farklı hale getiriyor. Çünkü genellikle diğer kamplarda ne görüyoruz? Ortak kullanım alanında bir elektrik var, gidip oraya telefonunu şarj ediyorsun ya da bir şey yapmaya çalışıyorsun. Burada öyle değil. Burada hemen çadırının yanında çadırlarını kurman için de platformlar var. Gönül rahatlığıyla çadırını kurabiliyor ya da bizim çadırlarda içerisinde ortopedik yatağıyla, elektriğiyle, ışığıyla son derece rahat, konforlu konaklayabiliyorsunuz.
Ve voltajı düşük, saatlerce telefonunu yüzde on şarj etmek için beklediği oluyor.
Şimdi öyle oluyor mu bilmiyorum.
Bizde öyle olmuyor.
Bizde, bizde her şey <laughs> normal şartlarda arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Çadırlara mı, bungalova mı? Yani hediye vereceğimiz tatilin nerede olacağını görmeniz için arkamda görmüş olduğunuz alan restoran, bar. Bir kısmı üstü kapalı, etrafı açık, bir kısmı tamamen kapalı. Yine önünde oturabileceğiniz bir alan. İçeride de barımız var. Barda da her türlü alkollü, alkolsüz içeceklerle tatilinizi geçirebiliyorsunuz.
Arkamdaki alan bizim mutfağımız. Yani burada hizmet verdiğimiz, aynı zamanda restoran ve kahvaltı salonu olarak hizmet veriyoruz. Çok kaliteli bir kahvaltımız var, övünmek gibi olmasın. Benim seçtiğim özel ürünlerle bezeli ve hatta yeni bir zeytin kattım içerisine. E, limon dolgulu yeşil zeytin. Tadmanızı tavsiye ederim kesinlikle. Bulabiliyorsanız bir yerden alın, tadın. Çok aromatik, nefis bir zeytin. Bu ürünlerle süslü bir kahvaltımız var ve akşam yemeği için de yine restoran hizmeti veriyoruz. Burası bize ait mutfak. Bakalım içeride hummalı bir şekilde çalışma var mı? Kim ne yapıyor? Hürü selam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Karpuz mu, karpuz mu kesiyoruz?
Karpuz kesiyoruz. Tabaklarımız var.
Yemekleri hazırladık.
Aynen. Karpuzumuzu kesiyoruz.
Eline sağlık.
Teşekkürler patron.
Mutfağa da uğradık. Şimdi bungalova mı gidelim önce, çadıra mı?
Yolumuzun üstü bungalov daha rahat.
Yolumuzun üstü bungalov. Bunlar benim el emeği göz nuru bungalovlarım. Ee, tamamen ikinci el malzemeyi bir geri dönüşüm, geri dönüşüm diyemiyorum pardon, bir ileri dönüşüm uygulaması olarak başka bir yerden, başka bir evden söktüğümüz lambirleri, ahşapları burada yeniden hayata geçirdik. Üç tane bungalov yaptık. Arkamda iki tanesini görüyorsunuz. Birazdan diğerine de bakarız. Bunlar el emeği göz nuru bungalovlar. Şanslı iki aile bu bungalovlarda konaklayacak. Bakalım içinde ne var. İstersen ben girmeyeyim. Olur, sen direkt gir. Yataklarına kadar el emeğidir bunlar. Ve son rötuşlardan bir tanesi ama sonuncusu değil. Klimamızı ekledik. Artık klimalı olarak hizmet veriyor bungalovlarımız. Birkaç gün içerisinde son rötuşu da eklemiş olacağız. Ee, duş ve tuvalet ekleniyor. Duşlu tuvaletli bungalovlar haline dönecek. Diğer bungalova geçmeden önce de çadır konaklaması hakkı kazanacaklar. Ya da burada konaklayarak tatilini geçirmek isteyecekler için glamping diye tarif edebileceğimiz çadır konaklama hizmetini gösterelim. Bizim çadırlarımız işte böyle. Çadır deyince genellikle insanların aklına yaşanması zor, pek de konfor barındırmayan yerler geliyor. Bizde durum öyle değil arkadaşlar. Biz gördüğünüz gibi ortopedik yatağıyla, ışığıyla, elektriğiyle içerisinde rahat da ayakta durabileceğiniz, hatta göstereyim. Yani bir seksen üçüm arkadaşlar. İçerisinde rahat rahat ayakta durabiliyoruz. Benim çadırda korkum var, klostrofobim var, dar alan korkusu var vesaire gibi bahaneler kabul etmiyoruz efendim.
Kafanızda tereddütler olabilir. Kamp hayatı bana göre değil mi acaba diye düşünüyorsanız ya da kamp alanıyla ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bu deneyimi yaşamış ve yaşadıktan sonra yoruma dökmüş insanların buraya gelip burada tatilini yapıp yorum yazmış insanların yorumlarını okumak istiyorsanız ki kesinlikle tavsiye ediyorum. Videonun altında Google Haritalar linkini ekliyorum. Oradan tıklayıp Fark Edenler kamp alanının detaylı fotoğraflarını, e, konaklayan misafirlerimizin gözünden fotoğraflarını ve yorumları okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Verdiğimiz hizmeti herhalde en iyi orası tarif ediyor. Deneyimleyip yazıyorlar oraya. Herhalde oradan e, daha net bilgi alabilirsiniz kamp olanakları ve başınıza geleceklerle ilgili. Bu arada hemen arkaya dönersen bizim şurası da karavan ve aracıyla gelenlerin otopark olarak kullandığı alanımız var. Karavanınızla da buraya gelebiliyorsunuz. Bir karavan park alanı olarak orada elektriğimiz var. Suyunuzu alabiliyorsunuz ve kampın tüm imkanlarından havuz dahil faydalanabiliyorsunuz. Onu da arada ekleyeyim. Şimdi de e, ilk yaptığımız bungalova gidelim. Yine bir aile o bungalovda konaklayacak. Bungalova geçmeden önce kendi çadırıyla gelenler için de şu tarz hemen elektriği ve ışığı yanında platformlarımız var. Çadırlarınızı bu platformlara kuruyorsunuz. Hemen elektriğinizi de çadırınıza kadar alabiliyorsunuz. Bu imkan benim bildiğim kadarıyla çok fazla kamp alanında yok. Ee, o yüzden buraya pek bir standart kamp alanı gözüyle bakmayın. Biraz daha konforlu glamping tarzı diyebiliriz. İlk elimizden gelen ilk alameti farikamız oval bungalow. Yine bunun tamamen projesi, tasarımı, işçiliği, hammaliyesi kendi elimizden çıkmış. İlk yaptığımız çıraklık eseri bungalovumuz. El emeği göz nuru yapıldı, yatak dahil. Yine klimalı. İçerisinde mis gibi bir çam kokusu, ağacın kokusunu hissederek çok keyifli bir gece geçirebileceğiniz. Instagram hesaplarınızda fotoğraf çekip paylaşmanız için ee, çok verimli bir alan diyebilirim. Şöyle bir sürgü kilidi falan da var. Görseli de güzel. Hatta bir kapatayım açayım. altı numara mı vermişler? Genellikle e, bana gelen talepler ya oval bungalow ya oval bungalow <laughs> şeklinde oluyor. E, görüntüsü ve konforu gerçekten harika.
Biraz da şeyden bahsedeyim. Yine so- çok gelen sorulardan biri. Burada börtü böcek problemi yok. Burada sivrisinek yok denecek kadar yok. Yine Google yorumlarda okuyabilirsiniz. Bana inanmıyorsanız kamp, kamp sahibi e, malını övüyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama o yorumlardan inceleyebilirsiniz. Burası özel bir coğrafya. E, çok şükür ki bir sivrisinek ya da börtü böcek problemimiz yok. Geceleri Ağustos'un en sıcağında bile üzerimizi hafif bir pikeyle ya da bir çarşafla örterek uyuyoruz arkadaşlar. Örtmezseniz üşürsünüz, o kadar söyleyeyim. E, deneyimlediğinizde daha iyi anlayacaksınız. Yorumlarda bu da var hatta. Gel gel bir de bunu göster gel. Kalitenin kokusu burnunuza kadar geldi mi arkadaşlar bilmiyorum ama bizim olayımız bu. Gelelim fasulyenin faydalarına. Ee, çekilişe nasıl katılıyoruz? Çok basit. Aşağıda videonun altında bir Instagram postunun linki var. O linki tıklayarak o posta gidip posta üç arkadaşınızı etiketlemenizi rica edeceğim. Mümkünse tatille ilgili, kampla, glampingle, bungalovla e, ya da çadırla ilgili ilgisi olan, öğrenmesini istediğiniz, duyurmak istediğiniz kişilere üç kişiye yorumda etiket yapmanızı rica edeceğim. Biraz büyümeye ihtiyacım var. Kusura bakmayın, böyle şeyleri çok fazla sevmiyorum ben aslında. İşte etiketleyin vesaire. Fakat maalesef işler böyle yürüyor. Ben bu gerçeği kabullenmiş durumdayım. YouTuber olmama rağmen işte Ekonomist Çoban, Fark Edenler Kamp Alanı ya da Mustafa Yılmaz kanalları fark etmez. YouTuber olmama rağmen pek çok sponsorumun reklamını çok güzel yapabilen, pek çok şeyi çok rahat anlatabilen, e, tanıtımını yapabilen biri olarak kendi kamp alanımı neredeyse hiç tanıtamamış biriyim. Ve o bakımdan biraz büyümeye ihtiyacım var artık. Sanırım bu şartları kabullenmek gerekecek. Madem oyunun kuralları böyle, biz de böyle oynamalıyız sanırım. Instagram'da aşağıdaki linkten tıklayarak o postu üç arkadaşınızı etiketleyerek yorumlamanız ve o postu beğenmeniz yeterli olacak çekilişe katılmak için. Çekilişi muhtemelen bir canlı yayında yaparız. İki aileye bungalow, iki, beş aileye de çadır konaklaması, tam pansiyon şeklinde sabah kahvaltı ve akşam yemeği şeklinde hediye ediyor olacağız. Uygun olan tarihi bana belirtmeniz yeterli olacak. Çekilişten hemen sonra o tarihler için sizin rezervasyonlarınızı yapacağız ve burada keyifle birlikte bir tatil geçireceğiz umarım. Yine reklam ya da tanıtım desteği rica edeceğim sizden. Bu videoyu sevdiklerinizle, yakınlarınızla paylaşırsanız minnettar olurum. Teşekkür ederim.
Sormak istediğiniz bir soru olursa videonun altında yine açıklama kısmında kampın telefon numarası var. E-mail adresimiz, Instagram hesabımız orada mevcut. Ee, o telefon numarasından bize ulaşıp istediğiniz gibi bilgi alabilir, rezervasyon yaptırabilir. Buyurup gelebilirsiniz. Eklemek istediğin bir şey var mı Aldrich? Benim unuttuğum bir şey var mı?
Bir tarih var mı çekiliş için?
on Ağustos'ta çekilişi yapacağız. Fark Edenler T V'den bir canlı yayınla yaparız çekilişi hatta. Canlı yayında çekeriz. Ee, o yani Fark Edenler T V'ye abone olmanızı da rica edeceğim bu vesileyle. Canlı yayında da birlikte e, ne derler? Çekilişin heyecanını, tadını yaşarız diye düşünüyorum. on Ağustos canlı yayın tarihi, çekiliş tarihi olacak. Teşekkür ederim ilginiz için, paylaştığınız için, desteğiniz için. Bir sonraki videoda ya da daha güzeli çok yakında kamp alanımızda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Yat. Yat. Bekle. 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 Al. Al.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ulrich. Mustafa şu anda havuzun keyfini çıkartıyor. Belki bize çok kızdınız. Uzun süredir video yok dediniz. Ama hummalı çalışmamız sonucunu burada görüyorsunuz. Tüm sevenleri bekleriz. Tatilde ağırlamaktan, bu güzel ortamı birlikte paylaşmaktan mutluluk duyarız.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Bekle. Al şimdi. Aferin, aferin sana, aferin. Afiyet olsun.